Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümler'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum İrem ve İrem'le bugün mef Üniversitesi'ni ve psikoloji bölümünü konuşacağız. Bunun yanı sıra ÇAP'la alakalı detaylardan da bahsedeceğiz. Hoş geldin İrem, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor görüşmeyeli?
Görüşmeyeli yine aynı yoğunlukta diyebiliriz. Yine iki bölümü idare etmeye çalışıyorum.
Harika, oldukça güzel. İrem'i zaten önceki videolardan tanıyorsunuz arkadaşlar. Ama tanımayanlar için İrem kendinden çok kısa bahsedebilir misin?
Tabii. Ee, Ben İrem, mef Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik son sınıf öğrencisiyim. Bunun yanında psikolojide çap yapıyorum ve orada da üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Harika. Peki çap yapmaya nasıl karar verdin?
Şöyle, e, ben zaten hani psikoloji istiyordum E, ama tutmadığı için yine araştırıp P D R'yi de çok beğenip gelmiştim. E, ikinci sınıfta falan hani online dönemdeydi ve dedim ki hani ben psikolojiyi de yapabilirim. Zaten çok fazla ortak ders var iki bölümde. E, o yüzden bu şekilde bir anda karar verdim, başvurdum ve kabul edildim.
Peki zaten P D R aslında çok yoğun bir ders, işleyiş olan bir bölüm.
Evet.
Psikoloji de hakeza öyle. İkisini bir arada götürmek zor mu yani? Çap yapmak zor mu?
Ya çap yapmak e, ortak dersler haricinde biraz zorlayabiliyor. Çünkü ders programınız uyuşmazsa, hani çakışmalara izin verilmezse nasıl alacağınızı pek bilemiyorsunuz ama e, onun dışında ortak derslerle birlikte yürütülebilir.
Harika. Peki sence kimler çap yapmalı, kimler çap yapmamalı?
Ya bence herkes çap yapmalı, yapabilir de. Ee, böyle bir hayaliniz varsa işte iki mesleği bir arada götürmek istiyorum ya da kendime bir şeyler katmak istiyorum diyorsanız çap yapabilirsiniz. Yani psikolojide çap yapanlar arasında mühendisler, mimarlar da gördüm. O yüzden bence herkes yapabilir.
Peki kimler yapmamalı sence?
Kimler yapmamalı? Ders yoğunluğunu sevmeyenler, nasıl denebilir? Ders programını daha fazla <laughs> doldurmak istemeyenler. Yani daha rahat bir üniversite hayatı istiyorsanız çap birazcık zorlayabilir.
Çok güzel. Ama bence senin şöyle bir avantajın var. P D R ve psikolojinin çok fazla ortak dersi var.
Hı hı. Evet.
Ama biraz önce bahsettiğim gibi işte mühendislik bölümüyle psikoloji bölümünün çok fazla ortak ders olduğunu düşünmüyorum ben şayet.
Hı hı. Evet.
Bunun sence avantajları ne, dezavantajları ne?
Ya avantajları şöyle, farklı beceriler öğrenebilirsiniz. Yani psikolojide de sonuçta tamamen sözel bir bilim öğrenmiyoruz. Ee, hani araştırma dersleri olsun, S P S S, Jamovi kullanımı gibi şeyler mühendisler için de bence eğlenceli olabilir. Ya dezavantajı da şu, mühendislik, mimarlık gibi bölümler zaten çok ağır. E, bizim teorik derslerimiz de ağır. Yani ikisini birleştirmek çok zor olabilir. Yani dezavantajı olarak en büyük bunu örnek verebilirim.
Aynen öyle. Bir yandan ders yükü de çok fazla artmış olacak.
Evet.
Hiç alakası ortak dersi yoksa. Peki bugün mef Üniversitesi'nden bahsetmeyeceğiz. Zaten önceki videoda bahsettik arkadaşlar. Henüz izlemediyseniz onun kartını yukarıya bırakacağım. O videodan mef Üniversitesi hakkında da detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Bugün yoğunluklu olarak psikoloji bölümünü konuşacağız.
Hı hı.
Peki neden psikolojiyi tercih ettin? Neden psikoloji istiyordun?
Ben küçüklüğümden beri, yani ortaokuldan beri aslında böyle aktif dinleme yeteneğim olduğunu keşfetmiştim. Hani öğretmenlerim de bana bunu söylüyordu. Ve bunu mesleğe dönüştürebileceğim bir şey arıyordum. Ve büyüdükçe de böyle bölümleri keşfettikçe fark ettim ki psikoloji diye bir bilim var ve insanların iç dünyasıyla ilgileniyor. Bu yüzden bunu tercih etmek istedim. Tercih ederken de hani iş imkanları, işte hastaneler, adliyeler, klinikler, e, bu tarz işte rehabilitasyon merkezleri gibi çeşitli yerlerde çalışabildiklerini gördüğümde hiç düşünmeden <laughs> karar vermiş oldum.
Harika. Peki ders kısmına gelmek istiyorum. Psikoloji bölümünde nasıl dersler var? Bunun yanı sıra ders yoğunluğu nasıl? Özellikle bir çap öğrencisi olarak.
Hı hı. E, şöyle ilk iki sene yine e, psikolojiye giriş, sosyal psikolojiye giriş gibi dersler var. Ama dediğim gibi hani P D R'de de bunlar olduğu için ikisi çapta biraz yürüyor. Hani ilk iki sene nispeten daha kolay geçiyor diyebilirim. E, ikinci senemiz tabii biraz daha yoğun. Artık gelişim teorilerine girmeye başlıyoruz. E, üç dörtte de bizim okulun psikoloji bölümünde şöyle bir uygulama var. E, araştırma ve okuma derslerimiz var. Bunlar her dönem alınan dersler. Yani toplamda dört ders almış oluyorsunuz. Bu derslerde de yine tez yazıyormuş gibi aslında bir araştırma konusu bulmanız ve bunları e, kanıtlamanız gerekiyor. O yüzden üç dört nispeten daha yoğun geçiyor diyebilirim. Çünkü bunların yanında bir de araştırma ve bilim derslerimiz de artıyor. O yüzden daha sayısal, daha araştırmaya yönelik, daha yoğun oluyor.
Hı hı. Peki staj kısmı nasıl oluyor? Çünkü hem P D R'de stajın var hem psikolojide stajınız var mı?
Hı hı. Psikolojide stajımız yok ama gönüllü isteyenler yaz mevsiminde ya da kışta yapabilirler.
Peki okul bu konuda bir destek sağlıyor mu yine?
Tabii, yani her hafta öğretmenlerimizden mail geliyor. Bizi çeşitli kliniklere yönlendiriyorlar. Tercih ederseniz gidebiliyorsunuz.
Bu oldukça güzel olur aslında. Peki staj yaparken aslında şu farkı da çok iyi ayırt edebilirsin. P D R öğrencisi ile psikoloji öğrencisinin çalışma alanlarındaki farkı.
Hı hı.
Kısaca bunlardan da bahsedebilir misin?
Tabii ki. E, P D R öğrencisi olarak daha çok e, daha önce de bahsetmiştim. Hani okullarda çalışıyoruz, daha eğitim odaklı. Öğrenciyi hem eğitim alanında hem de psikolojik olarak nasıl destekleyebileceğimizi aslında bulmaya çalışıyoruz. Ama psikolojide e, ben bu yaz bir klinikte staj yapmıştım ve orada fark ettiğim şey şuydu. Daha semptomlara bakıyoruz. Hani bu danışan neden gelmiş, neden burada ve bunlar bize neyi işaret ediyor gibi tamamen analiz ve bana e, tamamen patolojik gelmişti. İkisi arasında böyle bir fark var diyebilirim.
Peki şunu sormak istiyorum gene farklardan alakalı. Sence P D R bölümü ile psikoloji bölümü arasındaki en temel fark nedir? Yani çünkü hani kulaktan duyunca biraz daha yakınmış bölümler gibi geliyor ama içeriği çok farklı aslında ikisinin de.
Hı hı. Evet.
En temel farkları neler?
En temel farkı kesinlikle bence tabii ki e, P D R'nin eğitime odaklı olması ve daha çok pratiğe açık olması. Yani stajlarımızın zorunlu olması, eğitim fakültesinde olmamız bir kere P D R'nin en büyük farkı diyebilirim.
Çok güzel. Şimdi iş imkanlarına gelmek istiyorum İrem.
Psikoloji bölümünde nasıl iş imkanları var? Mezunlarına ne gibi iş olanakları bekliyor?
Şöyle, e, zaten hani az buçuk araştıranlar da biliyordur ki yüksek lisans yapmadan bir psikoterapist olamazsınız. O yüzden o zamana kadar, yani yüksek lisans yapacağınız döneme kadar bir klinikte yine gözlem odaklı çalışabilirsiniz. Hastaneler yine aynı şekilde olabilir. E, rehabilitasyon merkezleri, RAM'lar, e, RAM'larda bizim e, rehberlik ve araştırma merkezleri dediğimiz yerler. Burada da hem P D R'ciler hem de psikologlar çalışıyor. Yani burada da aktif şekilde bulunabilirsiniz. Ama yüksek lisans yapmanızı şiddetle tavsiye ederim.
Peki çap yapmanın yanı sıra bunun sana iş imkanı olarak bir desteği var mı? Yani hem psikolog olacaksın hem psikolojik danışmanlık ve rehberlik yapabileceksin.
Hı hı.
Bunun iş imkanı olarak sana farkı ne oluyor? Faydası ne oluyor?
Ya şöyle, alan genişlemiş oluyor benim için. Çünkü okullar daha çok hani o psikolojik danışman istiyorlar. Hani eğitim dersi de almış, işte müfredata hakim olan. E, o yüzden özellikle okulda çalışacaksam vesaire hani P D R okumuş olmam bana daha fazla alan açıyor. Psikoloji okumuş olmam da hani bir okul beni işe alırken aslında daha kalifiye oluyorum.
Hı hı.
Hani hem eğitim biliyorum hem de patolojiyi biliyorum. Yani bunları harmanlamış oluyorum. Bu yüzden daha çok alan açıyor diyebilirim.
Aslında çok büyük bir zenginlik.
Evet, kesinlikle.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi hem çap yapıyorsun, psikoloji var, P D R var. Peki daha sonrası için ne düşünüyorsun? Yani yol planın nedir bu konuda?
Benim yol planım aslında biraz daha yurt dışı odaklı. Ee, yani mezun olduktan sonra açıkçası Avrupa'da ya da Amerika'da bir okuldan burs almaya çalışacağım. Ee, hatta bunun için hala <laughs> çalışıyorum diyebilirim. Ee, yani yüksek lisansımı yurt dışında yaptıktan sonra bir klinik tecrübe etmek istiyorum orada da.
Çok güzel. Peki sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bu videoda da bir tavsiye kısmımız olacak. Arkadaşlarımıza tavsiye ettiğin herhangi bir kitap, herhangi bir film, herhangi bir podcast var mı?
Tabii kitap olarak bireyi tanıma tekniklerini öneririm. Cengiz Şahin, Profesör Doktor Cengiz Şahin'in. Gerçekten çok akıcı bir kitap ve herkes okuyabilir. Onun dışında dizi olarak da Mindhunter'ı önerebilirim. Benim çok sevdiğim.
Çok güzel iki tavsiye.
Aynen.
Ben de çok severim. Peki sonlara doğru geliyoruz o zaman. Son sorumu sormak istiyorum sana. mef Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okumak isteyen arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin?
Şunu tavsiye ederim. e, Birazcık bilimsel konularda kendilerini geliştirsinler. Çünkü biz araştırma tekniklerini çok sık kullanıyoruz okulda. Okulda çok sık araştırmalar ve bilişsel laboratuvarlarımız, davranışsal laboratuvarlarımız var. O yüzden psikolojinin sadece teori kısmı değil de bilim kısmında araştırmalarını tavsiye ederim.
Çok güzel. Peki çap yapmak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyelerin var mı buradan?
E, çap yapmak isteyenlere de şunu tavsiye edebilirim. Olabildiğince erken karar versinler. Ya biliyorum zor bir tercih. Ben de zor tercih ettim ama E, ne kadar erken olursa ders alma imkanı o kadar fazla olur. Ona göre kendilerini ayarlayabilirler.
Oldukça güzel. Yani toplayacak olursak bence birbiriyle ortak ders olan bölümlerde çap yapmak çok daha mantıklı bir hareket.
Evet, kesinlikle.
Ama böyle olmasa bile yine de çap yapmanın pek çok avantajı var.
Evet.
Neticede yani beş yıl içerisinde, belki altı yıl içerisinde iki bölüm bitirmiş oluyorsunuz ki iki farklı yetkinliğiniz olmuş oluyor.
Aynen öyle.
Bu bakımdan oldukça besleyici ve zengin bir şey aslında.
Hı hı, kesinlikle. Yani sonuçta yandal gibi sertifika almak yerine aslında iki okul okumuş gibi sayılıyorsunuz. Bence bu daha iyi.
Kesinlikle öyle. Ki devamını getirdiğinizde zaten çok daha güzel şeyler sizleri bekliyor olacak.
Evet, tabii ki.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli, faydalı, güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bütün sorular için yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Orada hem İrem hem ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.